Eleyemem, mahkeme sadece bunu yapabilir. Bunun dışına çıkamaz zaten. Şöyle bir şey, yani mahkeme eliyle ve marifetiyle harekete geçtim. Çünkü çok iyi biliyordum ki hukuki işlem dışında hiçbir şey idareyi veya idareleri harekete geçiremez. Bu kadar net.
Sonra şikayetçi oldunuz.
Sonra da teşhire ettiğim bir ihtarname oldu. Bu ihtarnameyi ilgili idareye gönderdim. Fakat idarede bir cevabi bir ihtarname gelmedi. Tedbirler alıp yapmam gereken tek şeyin mahkemeye gitmesi, mahkeme eliyle bunu teşhir etmek. İstisnaf Mahkemesi şunu söyledi. İdare Mahkemesi dedi. Evet, doğrudur. Bir idarenin kusurunun olduğu şüphesizdir. Fakat bu idarenin kusuru Valilik, Balçova Belediyesi ve İzmir Büyük Belediye Şehri arasında dağıtılması lazım dedi. Yani bunlar müteselsilen sorumludur dedi. Bunun tespitini yapman lazım. Ona göre o istikamette karar alman lazım dediler.